Çekimlerimize Asya Farm standında devam ediyoruz değerli izleyenler. Şu anda yanımızda firmanın genel müdürü Faruk Alkan var. Merhabalar Faruk Bey.
Merhabalar.
Faruk Bey, ilk önce İzmir Fuarı hayırlı olsun diyerek söyleşimize başlayalım. Ee, neler yapıyorsunuz? Bu sene farklı olan ne var? Hangi ürünleri getirdiniz fuara?
Ee, inşallah hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Ee, biz İzmir Fuarı'na bu sene ilk defa katılıyoruz. Geçen seneden bayağı yoğun bir fuar olduğunu duyduk. O yüzden bu sene katıldık. Şu an için de iyi gidiyor. Ee, biz yem kilidi ve durak demirinde şu anda Türkiye'de bayağı iyi bir durumdayız, iyi bir konumdayız. Ee, birçok yerde Türkiye'nin dört bir tarafında bizim yem kilidi ve durak demirlerini kullanıyorlar. Bu sene yeni olarak e, birkaç farklı ürünümüz var. Koyun Tabii ki öncelikle e, sağım sistemlerinde kullanılan balık kılçığı e, sistemleri, durak demirleri.
Neler onlar? Bahsedelim onlardan.
E, bunları yaptık, bunlara başladık, bunları imal ediyoruz. Direkten sağım sistemi olmasa da sağım duraklarını artık Asya Farm yapıyor. Bunun dışında e, büyükbaş hayvanlarda yem kilitlerinde büyük problem vardı. E, boynuz problemi. Boynuz olduğu zaman yem kilitlerine giremiyordu. Bununla alakalı boynuzlar, boynuzlu hayvanlar için geliştirdiğimiz yeni bir kilit çeşidi var. Onun dışında bir de küçükbaş hayvanlar için çok talep geldiği için onlar için e, yem kilidi yaptık. E, bu şekilde bir de özel bir ürünümüz var. E, otomatik kapı sistemi. Bu kapı sistemi de e, ahırlarda hayvanların bölmelerini oluştururken menteşeli kapılar kullanıyorlar. Bunda öyle bir olay yok. Direkten bir böyle halat var, e, etrafı plastik kaplı. Onu yukarı çektiğiniz anda sistem otomatik olarak yukarı kalkıyor. Ufak bir güçle de aşağı çektiğinizde sistem otomatik olarak kapanıyor. Oldukça kullanışlı. Bu şekilde ürünlerimiz.
Yani biz Asya Farm'a geldiğimizde e, hayvancılık sektöründeki tüm gruplar, büyükbaş, küçükbaş, kanatlılar için e, yem kilitlerini bulmamız mümkün diyebiliriz, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki ben şunu da merak ediyorum. Girerken yatakları da gördüm içeride. E, Asya Farm'da hayvan yatakları da var değil mi aynı zamanda?
Tabii ki Asya Farm e, ahır içi ekipmanların hepsini e, temin ediyor. Birçoğunu kendi bünyesinde üretiyor. Birçoğunu da e, diğer çözüm ortaklarıyla birlikte e, çiftçilerimizin hizmetine sunuyor.
Biraz e, bu sene İzmir Fuarı'nı değerlendirelim. Asya Farm olarak nasıl buldunuz fuar? Sizce katılım nasıl? E, ziyaretçilerden nasıl dönüşler alıyorsunuz bu konularda?
Valla e, fuarın ikinci günündeyiz. E, şu ana kadar hani aşırı bir yoğunluk yoktu ama böyle bir tenhalık, boşluk da yoktu. Şu an için iyi gibi. Yarın cumartesi, diğer gün pazar. Cumartesi pazar biraz daha kalabalık olacağını düşünüyorum. Yurt dışından misafirler var. Yurt dışından gelen e, misafirler de ara ara uğruyorlar.
Ben şunu da merak ediyorum. Asya Farm olarak e, bu İzmir Fuarı'na yeni bir ürün getirdiniz. Önünüzde yine böyle yeni yeni ürünler var mı diğer fuarlara da çıkaracağınız?
Tabii ki e, kesinlikle e, her fuarda yeni bir ürünle çıkıyoruz. Hani e, bizim temel prensibimiz çiftçimizin, yatırımcımızın e, işini nasıl kolaylaştırırız, ona nasıl bir hizmet sunarız, ona bakıyoruz. Onunla alakalı da yeni, yeni ürün geliştirmelerimiz devam ediyor.
Efendim size çok teşekkür ediyorum. Ben iyi fuarlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim, size de kolay gelsin.